BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Hakemlerin odası basıldı. Maçtan önce ortam gerildi. Maçtan önce hocalar arasında problem yaşandı. Maç bittikten sonra Okan Hoca hastaneye kaldırıldı. Futbolcular arasında polis barikatları kuruldu. Maçtan önce PR açıklamaları yapan yöneticilerin maçtan sonra tweet atmadığı görüldü. Ya binlerce, onlarca, yüzlerce kaosun, entrikanın, dedikodunun birbirini silsile olarak getirdiği bir derbi haftasını geride bıraktı. Memnun musun değil misin diye sormuyorum. Çünkü bizim ligimizde bu derbinin ne demek olduğunu birazdan istatistik bittikten sonra sana anlatacağım. Şimdi önce bir istatistiğe bir girelim. Tamam. Galatasaray Fenerbahçe ile oynadığı maç içerisinde Fenerbahçe'nin 10 şutu var. Galatasaray'ın 4 şutu var. Fenerbahçe 10 şut içerisinde 3 isabet sağlamış. Bu çektiği 10 şutun 8'ini rakibin birinci bölgesinde yakalamış. Galatasaray 4 şut çekiyor. Bir isabeti var. Bu bir isabetle ceza sahasından, 3 şutu da ceza sahası dışından. Galatasaray Fenerbahçe'nin ceza sahasında 7 kere topla buluşmuş. Fenerbahçe'de rakibin ceza sahasında yani birinci bölgede 15 kere topla buluşmuş. Oyunun %48'i ikinci bölge, %28'i üçüncü bölge, %24'ü de birinci bölgede oynanmış. Bunun böyle olacağını, ya bu şekilde bir maç analizi olacağını ben tahmin edip yorumlarda, Instagram hesabımda, Twitter hesabımda paylaşmıştım. Biz böyle astık, kestik, şöyle olacak, böyle olacak değil de biraz daha mantık çerçevesinde ilerlersek aslında futbolu daha fazla geliştirebilecek bir potansiyeli çıkartabiliriz. Taraftar gömleğini bir kenara bırakırsak eğer. Şimdi burada devam edelim istatistiğe. Fenerbahçe Galatasaray arasındaki ikili mücadelelerin %53'ünü Galatasaray kazanmış. Top çalmada 10-10 beraberlik var. Fenerbahçe %47 ikili mücadelelerin %25'ine yakınını Lemina ile girdiği pozisyonlarda kaybetmiş. Maçın adamı Sanchez seçilmiş 7.6 ama kesinlikle maçın adamı Lemina'ydı. Bak Lemina'ya artı bir parantez açmaları lazım. Okan Hoca'nın kibrinden dolayı AZ Alkmaar maçı kadrosuna da, daha doğrusu Avrupa kadrosuna da bu adam alınmadı. Bak parantez açıyorum ha. Bunu yaz. Yani sen Salah'ın yerine bir çizgi oyuncusu bulabilirsin ama Lemina gibi bir adam 6 ve 8 oynayan bir adam bulamazsın hocam ya. Kendi kibrinden dolayı gittin Galatasaray AZ Alkmaar karşısında merkez orta sahada bu kadar pasif gösterdi. Şimdi istatistik olarak sana bir detay daha veriyorum. Galatasaray geri kazandığı topların tamamını %41 olarak kazanmış. 3. bölgeye pas rotasyonunda kaybetmiş. Fenerbahçe'de %38 geri kazandığı topları 1. bölgeden oyun kurma üzerine kurmuş. Bu ne demek biliyor musun? %48'lik orta alanda oynanan top var ya. İşte bunun açıklaması bu. İki takım da gol atmak üzerine sahaya çıkmamış ya.
Bak iki takımda da böyle bir düşünce yokmuş, emin olabilirsin. Heh, neden biliyor musun? Bak şimdi neden dediğim kısma giriyorum artık. Bir yaslan arkana, bir relakslan. Artık derbi bitti. Gerilmeye gerek yok. Arkadaşlarınla böyle sıkıntılı konuşmana gerek yok. Bitti dostum. Rahatla. Şimdi bak şimdi mevzuya. Okan Hoca, Lemina, Sara, Torreira üçlüsüyle çıktı değil mi? Bak mantık çerçevesinde ilerle. Mertens'i kesti. Okan Hoca dün aslında bir risk aldı. Dedi ki ben ikinci bölgede çok koşarsam üçüncü bölgeye daha fazla top aktarabilirim. Çift forvetle çıkmadı. Ahmet Kutucu'yu yedekte bıraktı. Barış Alper'i çizgiye attı. Sara'yı sol çizgiye doğru dönük oynattı. Lemina'ya da dedi ki sen bütün topları toparla Lemina. Tamam dedi Lemina, ben dedi bu görevi yaparım. Fenerbahçe merkez orta saha zaten dinamik değildi. Szymański ile birlikte dün bir top ezik. Oyundan çıkarken de Szymański zaten Mourinho'ya bir gönül koydu. Bir kere tokalaştı. Direkt soyunma odasına gitti. Maçı bile izlemedi. Fenerbahçe'nin orta sahası dinamik olmadığı zaman Oğuz Aydın'ı sen çizgiye atıyorsun. Oğuz Aydın'dan Ferdi Kadıoğlu performansı bekliyorsun ama Oğuz'un hesap edemedi. Daha doğrusu Mourinho'nun öyle 80 hafta analiz ettik ya biz hocam. Hesap edemediği bir detay Barış Alper'in de Oğuz Aydın kadar dinamik ve kuvvetli olması. Senin şimdi Barış Alper'le Oğuz Aydın dediğin kanadı Mourinho ile Okan Hoca çok analiz etmişler ya birbirlerine. İkisi üzerinden zaten oyun dönecek. O tandemi, çizgi tandemini ikisi üzerinden kurabilirsin. Oğuz Aydın'la Barış Alper'i karşı karşıya koydu iki hoca. O kanat tamamen felç oldu abi. O kanat tamamen hareket edemedi. Ne Oğuz Aydın bindirme yaptı ne Barış Alper bindirme yaptı. İkisi de Süper Lig'deki en az topla buluştuğu maçı oynamış dün derbide. Şimdi böyle bir detay varken sen neyin analizini yaptın diye sorarlar. İki takım antrenörü de taraftarı olarak konuşmuyorum şimdi. Gel sol taraftaki çizgiye. Kostic'i gör. Bak dostum, Kostic üzerinden bu takım atak yapıyor. Kostic üzerinden sen ilk yarı devam etsen bir tane gol sıkıştırabilirsin. Hocam bunu göremiyor musun? Galatasaray savunma çizgisinde zaten sol parametrelerde hata yapıyor. Sanchez'in arkasına iki defa Kostic sarktı. Lemina olmamış olsaydı zaten Galatasaray'a karşı Kostic'in ataklarıyla Fenerbahçe iki tane yan toptan gol bulurdu. Görmüşsün orada bir hata var hocam. Döndürsene oyunun tarafını sol tarafa. Sol taraftaki tandemi biraz daha güçlü organizasyon olarak kullansana. Tamam bunu da geçtik. Problem yok. Senin oyunu analiz edip çift forvet çıkman yerine Joker oyuncusu olarak Talisca'yı merkez 11'e almış olsaydın bu takıma karşı sen neyi kaybedecektin hocam? Zaten şampiyonluk gitmiyor mu? Şu an 6 puan fark vardı ve senin ezeli rakibine karşı bir şekilde üstün gelmen gerekiyor. Puan alabileceğin daha fikstür yok. Beşiktaş Galatasaray'dan puan alsa Fenerbahçe yense diye hesaplar kuruyordun. Kafa kafaya gidersin. Ama sen ikili avarajlarda da sıkıntıdasın şimdi hocam. Durum böyle olduğu zaman kendi göbeğinin bağını kendin kesmek zorunda değil misin hocam?
Sen dün maçı 199 pasla bitiremezsin. Ya 199 pasla sen maçı bitirirsen üretemezsin hocam. Tamam 10 şut. Tamam 10 atak yapmışız. 3 tane şutumuz var isabetli. Tamam hasbelkader bir tane yakalarım dedim. Ben sıkıştırırım dedim. Tamam. Anladık hocam. Evet doğru. Güzel taktik. Deplasmanda oynuyorsun Galatasaray'a karşı. Ama ligin ilk yarısında oynarsın bu oyunu. Ligin ikinci yarısı bu kadar senin ihtiyacın varken ya sen susamışsın, çölde gidiyorsun. Çölde su bulman lazım değil mi? Nasıl ararsın? Canla başla ararsın. Senin dün o maçı ne yapıp ne edip yenmen lazımdı hocam. Bak bir şekilde eyyam getirmen lazımdı belki de. Mert Hakan'ı belki atman lazımdı. Taraftarı ateşlemesi lazımdı. Sahadaki oyuncuları ateşlemesi lazımdı. Kostic harici dün ekstra iş yapan hiç kimse yoktu hocam Fenerbahçe'de. Bak hiç kimse yoktu. Ya Galatasaray tarafına bakalım. Galatasaray'da Osimhen'i topla bir kere buluşturmuş Galatasaray. Ya kendi evinde oynuyorsun. Arkanda 45 bin kişi var. Bir şut çekerek maçı bitirmezsin Okan hocam ya. Çok iyi analizler yapmışsın sen de. Mourinho'yu sallıyorsunuz ya. Mourinho da sana sallıyor sürekli. Biz de böyle figüran gibi izliyoruz ya sizi. Çok bilgili olduğunuz için, böyle inanılmaz böyle saygıyı hak ettiğiniz için. Bu kadar insanı böyle kitlediğiniz ya 1,5-2 haftadan beri. Ya bir şut çekmişsin hocam. Takım offside'e bile yakalanmamış. O kadar pozisyon yapmamışsın. Maç bitiyor. Maçtan sonra çıkıp açıklama yapıyorsun. Mourinho ağladı. Ya bana ne Mourinho'dan ya? Demezler mi adama? Derler hocam. Bana ne Mourinho'dan ya? Ya sen oyunu göstersene bana. Abi kesinlikle sana şunu söyleyeyim bak. Kesinlikle Galatasaray'da Okan Hoca tarafından güç zehirlenmesi var ve Okan Hoca artık Galatasaray'a zarar vermeye başladı. Bak bunun altını çizerim ya. Bak yanlış düşündüğümü düşünüyorsan yorum at dostum. At yorum ya. Ama emin ol Galatasaray artık Okan Hoca zarar veriyor. Ya bu takım böyle bir oyun oynayamaz ya. Hadi Fenerbahçe'de tamam anladık, Mourinho'yu getirdin. Değişik bir yapılanmaya girdin. Başında Ali Koç var, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ya bak ben yine Mourinho'nun gelme taraftarı değilim. Çünkü Aykut Kocaman ve İsmail Hoca ile birlikte aynı tandemi sen zaten yine yakaladın. Mourinho'yu getiriyorsan Mourinho'yu diyeceksin ki vura vura alacaksın maçı. Ya gidip de 199 pas yaparak sen maçı vermezsin ya hocam. Ya bunun analizi 80 hafta yapılacak bir durum değil hocam ya. 80 haftayı latife olarak yapıyorum. Biliyorsunuz, anlamışsınızdır. Ama Mourinho ne dedi? Ben dedi 12 haftadan beri bu maçı analiz ediyorum. Ya biz hiçbir şeyden anlamıyoruz. Hiçbir şeyden anlamıyoruz. Ekip içerisindeki analizci müthiş iş yapıyor. Mourinho müthiş iş yapıyor. Okan Hoca'nın analizcisi ve Okan Hoca müthiş iş yapıyor. Geri kalan herkes böyle televizyondan böyle bön bön izliyor değil mi hocam? Bir tek siz bilmiyorsunuz, emin olun futbolu. Dün hiçbir şey yoktu ya. Bak sana şöyle çarpıcı bir detay vereceğim şimdi. Şimdi detaya bak.
Sen 3 sene önce Avrupa'nın en iyi 10 derbisi arasında gösteriliyordun lig olarak. Şu an bak bakalım. Bak gir internetten bak dostum, şu an Galatasaray Fenerbahçe maçı Avrupa'nın kaçıncı derecesinde derbi olarak? İlk 10'da yokuz. Ya neyden bahsediyorsunuz bana ya? Niye yokuz biliyor musun? Ortada futbol yok. Okan Hoca da kovulmamak için, Mourinho da kovulmamak için kendi koltuklarını düşünmekten dolayı. Bak kendi koltuklarını düşünmekten dolayı dün maç oynatmadılar. Ha. İki takım da birbirini kilitledi. Ya ben senin koltuğunda o kadar parayı sana git de bana 0-0 maçı yönet diye vermiyorum ki. Dün Sergen Hoca bir açıklama yapmış. Demiş ki ben demiş evimden de bu maçı yönetirdim. Hakemlik bir durum yok ki. Kesinlikle öyle hocam ya. Kesinlikle öyle yani. Sen şimdi gidip de hakem ayrı bir durum. Tamam mı? O farklı bir mevzu. Hakeme gidip de bu kadar maçı yorumlattıramazsın. Hakem mi senin gol atmanı engelledi hocam? Bir tane offside pozisyonu yok. Bir tane şutu var. Hakem sana yok sen sakın hataya giderken durduracağım ben maçımı dedi ya. Böyle bir düşünce olabilir mi? Her şeyi hakeme atmak zorunda değilsiniz ya. Ya insanları bu kadar germenin anlamı yok ki. Hakem şöyleymiş, hakem böyleymiş. Ya hakemlik dün ne var? Yusuf Akçiçek'e ilk yarı sen sarı kart verebilirdin. Tamam. Başka neyin var ya? Mantıklı mı? Hakem çok maçı durdurmuştur. Tamam. Oynanmamıştır. Tamam. Ama bariz hiçbir kararı yokken sen maçtan sonra çıkıp da kendi oyununu eleştirmen lazımken iyi. Deplasmanda değiliz. Kendi evindesin. Bir puan sana yarıyordu. Aldın. Evet. Ama hiç şut çekmeden maçı bitirdiğin halde hala hakeme suç buluyorsan problem var hocam buraya. Galatasaray gömleğini giyerek konuşmuyorsun sen. Şahsi Okan Buruk gömleğini giyerek konuşuyorsun bence. Bak aynısı Fenerbahçe için geçerli. Niye? Çünkü şampiyon olman lazım. Böyle bir oyun oynuyorsun. Sonra diyorsun ki yapı var, yapı var. Ya yapı mevzusuna gelmeden önce senin ezeli rakibine karşı tıklatman lazım değil mi hocam? Senin ezeli rakibine karşı puan alman lazım ve tek alabilecek takım sensin. İçerisi dışarısı yok bunun. Artık derbidesin sen. Bu maçta vura vura alacaktın bir şekilde. Alamadın. Şimdi bekleyeceksin Galatasaray'ın puan kaybetmesi. Nasıl kaybedecek Galatasaray? Galatasaray puan kaybetme ihtimali çok zor hocam. Galatasaray'dan şu an Trabzon deplasmanı var. Beşiktaş oyunu var. Nasıl çözeceksin daha sistemi? Çözemezsin ki. İkili avarajda zaten öndeler. Senin dün ne yapıp ne edip maçı alman lazımdı hocam. Maçı alamadın. Maçtan önce de şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Mourinho dedi ki Ali Koç'a, ben bu maçı alamazsam giderim dedi. Başkan da dedi ki sen dedi gitmezsin, biz dedi gideriz. Yani bu taraftar seni dedi göndermez ama bizi dedi gönderir. Ya emin olun bu taraftardan kimse büyük değil. Bak kimse Fenerbahçe kulübünden büyük değil. Siz ikiniz de gidersiniz.
Bu kadar olmanın anlamı yok hocam ya. Bu kadar olmanın anlamı yok. Bak aynı düşünce Galatasaray için de geçerli. Ama ne oldu? Galatasaray bir puan yaradı. Galatasaray işini devam ettiriyor. Çünkü ezeli rakibine karşı, ligin ikincisine karşı kendi puan avarajını korumuş oldu. Benim Galatasaray'ı sadece eleştirdiğim nokta ya bu derbi. Derbide açık oynamamız lazım ya. Bak Premier Lig'deki derbilerin sistemine bak. Oyuna çıkarken mecbur çift forvet olarak çıkmak zorundalar ve ofansif bir bildiri yayınlamak zorundalar. Niye? Çünkü bu bir seyir zevki değil mi? İnsanlar buna para veriyor, insanlar buna zaman harcıyor. 45 bin kişi gelmiş dün orada o soğukta seni izliyor. Bir oyun vermeniz lazım iki takım olarak da. Sahada oyun yok. Benim eleştirdiğim nokta bu. Gol olmadığı zaman kısır döngüye giriyor ve dünya PR'ında derbi olarak aşağı çekilmeye başlıyorsun. Yani oyun içerisinde organizasyon olmadığı zaman senin reklam değerin Avrupa futbolunda azalmış oluyor. Hiçbir kanal senin yayın gelirini almak istemiyor bu sefer. Çünkü senin en fazla izlenen maçın derbi. Derbide kısır döngü görüyorsun sen 3 seneden beri. Yani böyle bir durum içerisinde siz ikiniz kendi koltuğunuzu koruyacaksınız diye bu iki takım kendi değerini aşağı çekmek zorunda değil ha. Bana ne senin işinden ya. Benim için şu iki takımın dengesi ve şu iki takımın reklamı önemli. Bu kadar. Buna düşünmen lazım. O yüzden buradan maç içerisinde böyle bir analizde bulunmasını ve böyle bir analizi güzel bir şekilde söyleyen Mehmet Cihan Sadıkoğlu hocama da teşekkür ediyorum. Bu arada son bir dipnot arkadaşlar. Dünya futbolundan o kadar uzak bir oyun oynuyoruz ki 2 hafta önce oynanan Manchester City maçında oyuncuların koşu parametrelerindeki hız 39-40 arasına kadar dayanmış ve 22 oyuncudan da bu performans beklenmiş. Bu performansı da vermiş oyuncular. Bizim dün oynanan derbide en yüksek sprint atan oyuncumuzun sprint kilometresi Lemina 33 ile koşmuş. Bak 33-35 bandında koşmuş. Ki sadece bunu Lemina yapmış. Geri kalanların tamamı 28, 33, 32, 31, 30 bandında koşmuşlar. Bak böyle bir sistem içerisinde senin zaten gelişme ihtimalin çok düşük. Optimum seviyede oyuncunun çıkıp da performans verme ihtimali çok düşük. Kibirlerinden dolayı antrenörlerin vermiş olduğu stres ve baskı altında kalan oyuncular ve kaygıdan dolayı gelişmeyen birlik izliyoruz bu sezon. Bu sezon Süper Lig'de gelişen hiçbir durum yok arkadaşlar. Tamamen sirke dönmüş durumda Süper Lig. O yüzden buradan da bu dipnotu vermek istedim. Avrupa ile aramızda ne kadar fark var bunu görün istedim. Allah yardımcımız olsun.